Abi! Abi!
Aziz Pastanesi nerede? Dur bekle bekle. Bir şey soracağım. Sakin ol. <laughs> Kendine gel.
Kübra kendine gel.
Takip ediyorum. Yemin ederim takip ediyorum. Abi ben de takip ediyorum.
Yemin etme. Niye yemin ediyorsun? Kendine gel. <laughs> Bakayım ne var ya orada? Bu ne? Güzelmiş lan.
Abi açacağım bizi.
Atacağım, atayım mı?
Abi abi abi.
Sakin olun lan. Niye bu kadar heyecan yaptınız? Dur kamyon geliyor. Bakayım sen kimsin?
Oy abi.
Şifren ne oğlum? Ben nereden bileyim?
otuz bir otuz bir.
Niye otuz bir otuz bir şifren?
Abi fotoğraf çekilebilir miyim?
Çekilelim bir saniye. Bu ekran niye çok yakın ya?
Ya bilmiyorum.
Bu geniş açı yok mu?
Yok.
Sana telefon alırım.
Aleykümselam. Sen bizi bir fotoğraf çeksene ya. Siz gelmeyeceksiniz mi?
Kendi çekeceğiz.
Herkesin ayrı telefonu var, ne güzel lan. Bizde böyle de yoktu. Sen buraya gelmeyecektin oğlum.
iki yüz euro var, o da sahte.
<laughs> Geçersizdir yazıyor. Bari şu yazıyı sildir. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Bir şey soracağım. Elazığ Pastanesi nerede?
He?
Elazığ Pastanesi. Nasıl bilmiyorsun ya? Buralardaymış.
Ne yiyeceğim ya?
Ben başkasına sorayım. Elazığ Pastanesi'nin nerede olduğunu bilmiyor. Ha tamam. Hadi görüşürüz. Hatırlıyor musun beni, seni bebekken besliyordum ben. He? Kocaman olmuşsun lan maşallah, şuna bak, kulaklarını çökerim kulaklarını.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne kadar komik.
Ne haber?
<laughs> İyi, senden ne haber? Nereden tanıdın?
Nereden tanıdım? Düğünden.
Nasıl düğünden lan?
Konuştuyduk seninle.
Allah Allah. Kaç bin?
sekiz bin takipçi.
Oo. Nereye gidiyorsun lan?
Benim de.
Ödemeyeceksin mi?
Ödedim ben bunları.
Ee.
Aynen aynen.
Yıldızın var mı burada?
Ne?
Yıldızın.
Ne var mı?
<laughs>
Ben hiç takipçin yokken konuşuyordum abi. O zaman benim bir V I P'liğim olması lazım.
Sen eksiden berisin sen. O artıda gelmiş, sen eksiden berisin. Hadi görüşürüz.